Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla emma ba'd. El kaidetu thaniyetu. İkinci kural. Neyin ikinci kuralı? Şimdi bir önceki 15. kuralda dedi ki 15. kuralın altında bir takım onun bölümüne dahil olan ayrı ayrı kurallar var dediydi. Ki 15. kural neydi? La darara ve la dırar. İslam'da darar da yoktur, dırar da yoktur. Hani darar neydi? Farkında olmadan mubah bir iş yapılırken zarar vermek, dırar da özel olarak zarar vermek. Kasten haram olan zarar verme işini yapmaya da dırar deniyordu ki bu da mesela ney? Adamın özel gidiyorsun, bahçesini tarumar ediyorsun, evinin camını kırıyorsun, arabasının tekerini patlatıyorsun vesaire. Bunun gibi zarar vermeler yok dedi de bununla ilgili bu kurala dahil bir takım kurallar var dedi. Bunun altına dahil olan birinci kural der'ul mefsedeti mukaddimun ala celbil masalihi maslahati kuralıydı ki o da nedir? Zarar veren mefsedeti gidermek maslahatı temin etmekten daha önceliklidir kuralıydı. Şimdi ikinci kural. Ad-darul khas yutehammelu li def'i dararil am. Ad-darul khas hususi olan zarar yutehammelu katlanılır li def'i dararil am genel olan zararı ortadan kaldırmak için hususa dahil olan zarar buna katlanır. Fe inne dararel hasile lil ammeti genel herkesi ilgilendiren bir zarar yüzalu bid dararil khassi bil vahidi bir kişiye özel olan bir zararla bazen giderilebilir. Li'ennehu ehvenu'ş şerreyni çünkü bu iki şer içerisinde en hafif olanıdır. Ve ednel mefsedetini iki mefsedet arasında da en düşük olanıdır. Emsiletü zalik. Buna örnekler. El misalul evvelu birinci örnek. At-tabibul cahilu cahil olan doktor yuhcaru aleyhi engellenir. Li maslahatin nasi insanların maslahatından dolayı Cahil olan doktor engellenir. Yani ona doktorluk yaptırılmaz. Fekavnuna nahcuru aleyhi ve nemna'uhu, bizim onu engellememiz, onu men etmemiz mine tatabbubi, insanlara doktorluk yapmasından engellememiz fi dararın hasun. Bunun o doktorun kendisiyle ilgili hususi bir zarar vardır. Çünkü bu doktor sahte doktorluk yaptığından dolayı başkasına zarar vermesin diye engellenir. Lakin yutehammelu, buna katlanılır. Lidef'i dararil ami, herkesi ilgilendiren zararı ortadan kaldırmak için. İz, çünkü lev teraknahu yudavin nase, eğer biz o insanı insanları tedavi etme noktasında bıraksak, insanları tedavi etsem ve o cahilun, cahil olduğu halde insanları tedavi etse ne olur? Letedarraran nasu. İnsanlar bundan elbette ki zarar görür. El misalü thani, ikinci örnek. El muftil cahilu. Hani bu bizim toplumda da var ya, yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder diye burada da ikinci misal onu getiriyor. El muftil cahilu, cahil olan müftü. Yuhcaru aleyhi, o engellenir. Denir ki ona sen insanlara fetva vermeyeceksin. Li dararin nasi fi edyanihim, insanlara dinleri konusunda zarar verdiğinden ötürü. Ve inkâne yelhaku dararun, belki ona bir takım zarar dokunuyor. Belki ondan dolayı maaş alıyorsa artık maaş alamaz olur icabında. Tamam mı? Lakin hâze dararel khassa, ancak bu özel zarar min ecil maslahatil ammeti, herkesi kamuoyunu ilgilendiren bir maslahattan ötürü gerekir. Böyle bir zarar vermek gerekir. El misalü thalithu, üçüncü örnek. Kâlel ulema, alimler dedi ki lev teterrasel kuffaru bi muslimine, kafirler Müslümanların başına geçse, idareci olsa, fehtecna ila en nermiyel kuffara ve edde zâlike ila katil müslimin. Fehtecna, biz muhtaç olsak, ila en nermiyel kuffara, kafirlerle savaşa ihtiyaç duysak, ve edde zâlike ila katil müslimin, ama böyle bir durum Müslümanların öldürülmesine de sebebiyet verse, fehuna darun hasun, bu özel bir zarardır. Lahikum, onlara gelen, lakin ancak bu yutehammelu liddaril ammi, genel olan zarara nispetle hususi olan birkaç kişiye gelen zarara tahammül edilir. Niye? Umumun maslahatı vardır da ondan dolayı. El misalur rabi'u, dördüncü örnek. Es-sahiru yuktelu. Sihirbaz kişi öldürülür. Li'enne yuftinun nase. Çünkü bu kişi insanları fitneye düşürüyor. Feyetehammelu dararul khas, feyetehammelu dararul khasu, Hususi olan zarara katlanılır. Bikatli, o sihirbazı öldürerek. Ve yudfa'u dararul e'ammu, daha kapsamlı olan zarar ortadan kaldırılır. Lil ümmeti, ümmete gelecek genel bir zararda sihirbazı öldürmekle ortadan kaldırılmış olur. Ve hâzihil kaidetu, işte bu kural. Kema yahtacu'l fakihu eydan, fakihin buna ihtiyacı olduğu gibi yahtacuha gayruhu, başkasının da buna ihtiyacı vardır. Kel kadı, kadı gibi, vel muallimu, vel muallimi, öğretmen gibi, vel murabbi, eğitici gibi. Ve dâiyeti ilallah azze ve celle, Allah azze ve celle'ye davet eden şahıs gibi, vel amiri bil ma'rufi ve nahi anil münker, emir bil ma'ruf, nehy anil münker yapan kişi gibi. Ve kezalikel validi, baba da aynen böyledir. Ma'a evladihi, çocuklarıyla beraber baba da böyledir. Vel mudiri, müdür de böyledir. Ma'a muvazzafihi, görevlileriyle beraber, işçileriyle beraber, değil mi? Oradaki görevlilerle beraber olan müdürün durumu da aynen böyledir. Evet, geldik La darara ve la dirar kuralı altındaki üçüncü kurala. Ad-dararu la yuzalu bi dararin mislihi ev eşedde minhu. Ad-dararu zarar, la yuzalu giderilmez, bi dararin mislihi kendisi gibi bir zararla def edilmez, ev eşedde minhu ve hatta ondan daha kötü bir zararla izale edilmez. El halul ula, birinci örnek, birinci durum nasıl? Ella yeterattebe alel izaleti dararun mutlakan. Orada dararan yazmış, yanlış. Ella yeterattebe alel izaleti dararun mutlakan. Bir şeyi, bir kötülüğü ortadan kaldırdığın zaman mutlak olarak bir zarar dokunmaması lazım. Zararın gelmemesi gerekir. Ve hinedin, işte o zaman yecibu izaletu bil külliyeti, zararı külliyen toptan ortadan kaldırmak gerekir. El halü thaniyetu, ikinci durumu nasıldır? En yeterattebe ala izaleti darari, zararı ortadan kaldırmanın üzerine gelir. Dararun ehaffu, daha hafif bir zarar gelir. Yani sen bir zararı kaldırdığında bununla beraber belki başka bir zarar gelebilir ama o gelen zarar bundan daha hafiftir. Yani daha hafifse bu olabilir. Yani ondan kaynaklanan hafif bir zarar olursa, tamam mı? Bu olur. Feyertekibu dararu ahaffu min ecli def'il a'zam. Veyahut da feyurtekabu da diyebiliriz. Feyurtekabu dararul ahaffu, hafif olan zarar irtikab edilir, yapılır. Min ecli def'il a'zami, daha büyük zararı def etmek için. El halü thalisetu, üçüncü hal nasıl oluyor? En yeterattebe ala izaleti darari, zararı ortadan kaldırmaktan Şu ortaya çıkıyor, şu kaynaklanıyor. Ne? Zararun a'zamu mined-zararil muzal. İzale edilen zarardan daha büyük bir zarar ortaya çıkıyorsa, ev musavillehu veyahut da onun gibi bir zarar oluyorsa, fehâzâ huve ma'nel kaidet, ma'na hâzil kaideti, işte üçüncü kuralın anlamı budur. Ve emsiletü zâlik, o zaman bunun örnekleri nedir? El misal evvel, birinci örnek. Raculun cai'un, aç bir adam. Leyse ma'hu ma yesuddu ramakahu. Açlığını giderecek bir şey yok. Ey ma yumsiku hayatehu. Onun hayatını tutacak veyahut da o adam hayatı tutacak bir şey yok. Ve ahir, başka bir kişi cai'un, aç, ma'hu onunla beraber var. Ma yesuddu ramakahu, onun açlığını giderecek minel hubzi, ekmek var. Fenekulu, biz deriz ki ad-dararu la yuzalu bid-darari. Zarar zararla beraber giderilmez. Fekevnu hâzel muddarri, bu zaruret haline düşmüş kişinin olması, ye'huzul hubzete, o ekmeği alması, minel ahiri, diğerinden alması, yekûnu olur, kad ezale bi darari gayri, kad ezale dararahu bi darari gayri. Bu kişi kendisine isabet eden zararı gidermiş olur ama nasıl? Bi darari gayri, başkasına zarar vererek kendisindeki o zararı, sıkıntıyı, meşakkati gidermiş olur. Feleyse lehu zalik. Bunu yapamaz. Sen açsın, o da aç. Sen yemesen öleceksin, o da yemese ölecek. O zaman onun elindeki ekmek varsa sen onu alamazsın. Yani ikiniz de aynı seviyedeyseniz açlık noktasında onun önündeki ekmeği alamazsın. El misalü thani, ikinci örnek. Levenne şahsen, Allah Azze ve Celle tabii ki hiçbir zaman insanı bu durumlara düşürmesin. Yani bu böyle bir durumda insan aklı çalışır çalışmaz Allahu alem, yani Allah-u Teala o hallere düşürmesin insanı. El misal thani, ikinci örnek. Lev enne şahsen ukriye alel katli, bir şahıs birini öldürmeye zorlansa, kıyle o adama dense, imma en taktule Zeyden, ya Zeyd'i öldüreceksin ve illa katelnake, veyahut da biz seni öldüreceğiz diye o adam öyle dense, fekevnuhu yuzilu darara anhu, onun zararı giderir olması, bi katli Zeyd'in, Zeyd'i öldürmekle kendisindeki zararı giderir olması, leyse lehu zalik, onun bunu yapması caiz değildir. Yani illa biri ölecekse o zaman sen öleceksin. Yani sen niye başkasını öldürerek kendi hayatını kurtarıyorsun? Sana böyle bir ikra varsa, böyle bir zorlama varsa başkasını öldürmekle tehdit ediliyorsun. Onu öldürmezsen sen öldürüleceksin gibi böyle bir tehdit varsa o zaman bırakacaksın, onlar seni öldürsün. Yani başkasına böyle bu anlamda zarar verilemez. Zarar aynı zararla giderilmesi olursa bu caiz değildir.
Kuralda zaten böyle. Ad-dararu la yuzalu bi dararin mislihi. El-kaidetur rabi'atu. La darara ve la dirara kuralının altındaki dördüncü kural. Ad-dararu yuzalu bi kadril imkan. Zarar mümkün olduğunca ortadan kaldırılır. Emsiletü zalik. Bunun örneklerine gelince. El misal vel birinci örnek. Lev ca'a zalimun, bir zalim gelse. Liyehuze malel yetimin. Yetimin bir malını almak için gelse. Fela be'se li veliyyil yetimi, yetimin velisi en yedfe'a verebilir min malil yetimi, yetimin malından ma yedfe'u bi ahzel mali kulliyi, onun tüm malını almasını engel olacak kadarıncasını ona verebilir, zalime verebilir. Yani atıyorum zalim geldi, bir yetimin 1000 lirası var. Onun hepsini almasındansa diyorsun ki sen hepsini alma. Senin kaç para ihtiyacın var? 50 lira, 100 lira. Tamam al sana 50 lira, 100 lira tamam. Diğer adama kalsın yazık diyebilirsin. Bunu yapabilirsin. وَاِذَا كَانَ يَنْدَفِعُ بِمِقْدَارٍ مُعَيَّنٍ, muayyen bir miktarla zalimin zulmü gideriliyorsa veyahut da zalimin açacağı zarar gideriliyorsa فَلَا يُزَادُ عَلَى ذَلِكَ, bunun üstüne gidilmez. Bundan daha fazlası olmaz. Adam 1000 istedi, al 1000 lira hepsi değil. Ha, adam 1000 istiyorsa yani 1000 lirası var, hepsini almak istiyor. Ona sorarsın sen 50 lira 100 lira işin görüyor mu? Görüyor, tamam. O zaman al 50 yüzün, bu adam yetimdir. Bu adamın malını elleme. Yani sen işini gör, diğeri de buna kalsın. El misal thani, ikinci örnek. El hacru ale sefihi. Aptal kişiye, beyinsiz bir kişiyi ne yapması? Engellenilmesi. Lidef'i su'i tasarrufatihi el maliyeti. Mali olan harcamalarındaki kötü davranışı engellemek için. Feyne yuhcaru aleyhi, sefi olan kişi engellenir. Fîmâ yete'alleku bil mali dûne gayri min bakiyeti tasarrufati. Malla ilgili olan hususlarda engellenir. Dûne gayri min bakiyeti tasarrufat, diğer davranışlarında değil de malla ilgili olan yönünde ne yapılır? Engelleme olur. Şimdi mesela diyelim ki bir adam alışmış devamlı elektrik, su, doğalgaz sonuna kadar açma noktasında alışmış. Adam kendi cebinden para vermeye alışmamış. Şimdi bu adama sen müstakil bir ev tutacak olursan bu adam ne yapar? Kendi parasını tutmayı öğrenememiş bu zamana kadar. Onun için bu sefih hükmündedir. Sefih hükmünde olduğundan tasarruflu bir şekilde parasını harcamayı öğreninceye kadar ne yapılır? O kişi mahcur olur, o kişi hacredilir, yani engellenir. Mali konularda, harcamalarında, tasarruflarında engellenir. Evet. El-kaidetul hamisetu. Beşinci kural.
Ad-dararul yesiru yuhtemelu fil ukudi. Ad-dararul yesiru basit bir zarar, yuhtemelu fil ukudi akitlerde tahammül edilir, katlanır. Nasıl yani? Emsiletü zalike bunun örnekleri. El misal evvel birinci örnek. El aybul yesiru basit bir kusur, örfen basit bir kusur, inde tüccar, tüccarlar nezdinde basit olan bir kusur, yuhtemel fil ukudi, akitlerde ne olur? Buna katlanır. Felevenneke iştereti silaten, sen bir mal alsan, vecette fiyâ ayben yesiran, onda da basit bir kusur bulsan, fâze yuhtemel fil ukudi, akitlerde böyle bir şeye katlanır. Yani mesela diyelim bir elma alıyorsun. Elma aldığında azıcık bir yerinde ezik var. Ne bileyim azıcık bir yeri çürük gibi, çürük de değil, azıcık bir delik var bilmem ne. Sen her bir şeyi bahane ediyorsun. Diyorsun ya bu niye bunu sattın? Bunun burasında delik var. Bunun bu tarafı kirli gibi duruyor. Bunun bu tarafı ezik gibi duruyor. Hani örfen, tamam mı? Göze batmıyor gibi görünen kusurlara kusur denmez. İşte bu kuralın altına girer. Ad-dararul yesiru yuhtemelu fil ukudi. Bazı insanlar çok basit meseleleri gündem ederler. Getirirler işte bunun burasında şu var. Ne bileyim kalem satın almışsın. Kalemin bir tarafında ufacık bir çizik var. Çizik olsun ne olmuş yani, sen kalemle yazı yazacaksın. Kalemin üzerindeki azıcık bir çizik seni rahatsız etmemesi lazım. Bunun gibi şeyler. Evet. El misalü thani, ikinci örnek. Lev işterayte silaten, sen bir mal alsan, satın alsan. Ve hasale leke gabnun yesirun. Sen basit bir şekilde aldatılmışsın. Ki yutegabun fihin nasu. İnsanlar o konularda hafif de olsa aldatılıyor. Fâze yuhtemel eydan fil ukudi. Akitlerde bunlara da nedir? Katlanır, tahammül edilir. Bunlar hani sorun değildir. El misalü thalitü, üçüncü örnek. Esasatul haytani la yuştaratu el ilmu biha. Esasatul haytani duvarların, binaların temelleri, la yuştaratul ilmu biha, onları bilme şartı yoktur. Yani sen diyelim ki bir adama bir bina veriyorsun. Bina verdiğinde o vermiş olduğun binanın temelleri, direkleri nedir, neler var bilmem ne. Bu kadar çok detayını bilme mecburiyeti yok. Bunu da müşteriye de bildirme şartın böyle bir şey de yoktur. El kaidetü sadisetü. Altıncı kural.
Ad-dararul eşeddu yuzalu bid-dararil ehaffi. Kuvvetli olan zarar hafif olan zararla ortadan kaldırılır. Meselel ulemâ'u rahimehumullah. Alimler buna örnek getiriyor. Binefakatil evladi ve zevceti ve gayri zalike. Çocukların, eşin ve bunun dışındakilerin nafakası. Feyücberul ebu, baba zorlanır. Ala en yunfika ala evladi, çocuklarına infak etme noktasında zorlanır. Yani şimdi diyelim ki çocuklara infak edilmemesi, eşine para vermemesi bir kocanın nedir? Bu büyük bir zarardır. Bunun küçük zararı nedir? Adamı mecbur tutar. Sen illaki çocuklarına infak etmen gerekir diye onu ne yaparsın? Zorlarsın. El kaidetu sabi'atu. 7. kural. El izziraru la yubtilu hakkal gayri. El izziraru zaruret haline gelmek, la yubtilu hakkal gayri, başkasının hakkını ortadan kaldırmaz. Feyza durra'l insanu ila ayni malil gayri. Bir insan başkasının malının aynısına mecbur kalsa. Ne gibi? Kema lev durra ila ta'ami. Bir insan birinin yemeğini yemeye mecbur kalsa. Liyekulehu, onu yemesi için. Feycibu aleyhi damanu. O zaman o kişiye onu ödemesi gerekir. Ve inde Şeyhülislam, Şeyhülislam'a göre la yecibu damanu, onu ödemesi gerekmez. İlla ma'al gina, ancak imkanı olduğu zaman öder. İmkanı olmazsa onu ödemesi gerekmez. Yani adam mecbur kalmış. Önünde de sadece birinin yemeği var. Onu alıp yiyebilir. İbn-i Teymiye'ye göre ödemesi gerekir. Ödemesi ancak imkanı olduğunda gerekir. Ama normalde alimlere göre ödemesi şarttır. Ve mâ izâ durra ilâ nef'i mâlil gayri. Bir kişi başkasının malını kullanma buna mecbur kalırsa ne gibi? Kemâ lev durra ilâ thawbil gayri. Bir insan başkasının elbisesini kullanmaya mecbur kalırsa liyetteki bihil barda, soğuktan korunmak için, evil harra veyahut da sıcaktan korunmak için ve nahvi zâlike felâ yecibu damanu, o zaman onu ödemesi gerekmez. El kaidetu sadisete aşar. 16. kural. Şimdi 15. kuralın altındaki 7 tane kuralı görmüş olduk. Onun furu'u, onun bölümleri mahiyetindeki 6 tane kuralı işledik. Şimdi geldik nereye? 16. kurala. Nedir o? El adlu vacibun fi kulli şeyin vel fadlu mesnunun.
El adlu adaletli davranmak vacibun fi kulli şeyin her şeyde vaciptir, farzdır. Vel fadlu fazladan yapacağın bir iş olursa da mesnunun bu da nedir? Sünnettir. El adlu lugaten adalet lugatten nedir? Hilaful cevri zulmün zıttıdır. Ve vel kastu fil umuri her şeyde orta halli olmasıdır. Evil emrul mutavassitu beynel ifrat ve tefrit ifrat ve tefritin arasındaki orta yoldur. El fadlu lugaten ez-ziyadetü. Fadl lügatta arttırmak anlamına gelir. Ziyade, fazlalık anlamına gelir. Hazil kaidetu tenkasimu ila kısmeyn. Bu kural iki kısma ayrılır. El adlu ve vacibun. Adalet vaciptir. El fadlu arttırmak, ziyade, fazladan yapmak ki ve mesnunun bu sünnettir. Mesela diyelim ki sen birisinden diyelim 100 lira borç almışsın. Adam sana böyle bir borç verdiğinden dolayı 110 lira ona geri veriyorsun. Veyahut da 100 lira verdi, 100 lirayı ödüyorsun. Öderken 100 liranın yanında da beraber küçük de olsa ona bir hediye vermeye çalışıyorsun. Bu nedir? Senin içinden gelen bir fazıldır. Yani lütuftur, iyiliktir. Bu da bir sünnettir. Verme mecburiyeti yok. Ve mecburiyetinde olduğun nedir? Senin o 100 lira borcunu ödemendir. Meseletu el-adül kısman. Adalet iki kısımdır meselesi. Adlun ma'allah, adlun ma'al mahluk. Allah'la beraber olan adalet var. Bir de mahlukla beraber olan adalet var. Adlun ma'allah ve hâzâ vacibun. Allah'la beraber olan adalet, Allah'a karşı olan adalet ve hâzâ vacibun bu farzdır. Ve zabitu bunun kuralı nedir? Fi'lu evamirihi ve citinabu nevahihi. Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınmaktır. Adlun ma'al mahluki insanlarla beraber veyahut da mahlukla olan adalet. Ve hâzâ vacibun eydan bu da vaciptir. Bu da farzdır. Ve zabitu bunun kuralı nedir? En tu'tiye ma aleyke üzerine borç olan şeyi vermendir. Ve tehuze ma leke sana ait olan şeyi de almandır. Ma leke. Malek değil de ma leke. Evet. Fefil bey'i alışverişte tu'tihi ona verirsin. Sil'aten bir mal verirsin. Ve yu'tike ma leke o da sana senin malını verir. Vel adlu adalet ma'şşeriki ortak ile nedir? Ella yehune şerikehu kişinin ortağına hainlik yapmamasıdır. Vel adlu fil vakfi vakıfta adalet nedir? En tuvafika şer'a fi vakfike. Vakfında şeriata muvaffakat etmendir. Ve ella tuhalife muhalefet etmemendir. Şartel vakifi vakfeden kişinin şartına muhalefet etmemendir. Ellezî la yuhalifi şer'a. Şeriata muhalif olmayan, bir daha okuyayım. Ve la tuhalife muhalefet etmemendir. Şartel vakifi vakfeden kişinin şartına muhalefet etmemendir. Ellezî la yuhalif şer'a şer'a muhalefet etmeyen vakfeden kişinin şartına muhalif davranmamandır.
Vel adlu beynel evladi, çocuklar arasında adaletlidir. Emma fil hibeti, <clears throat> hibe etme noktasındaki adalete gelince feyusavi beynehum, onlar arasında eşit davranır. Lizzekeri mislu hazzil unseyin, erkeğe kıza vermiş olduğunun iki kıza vermiş olduğu payı verir. Erkeğe iki kıza vermiş olduğunu verir. Ve ama fin nefakati, nefakata ise fi'uti verir. Kulle vahidin, her birine ma yahtacu, muhtaç olduğu şeyi verir. Ve delilu minel Kur'an, bunun Kur'an'dan delili nedir? Kâle Teala, Allah Teala şu kavlidir. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani, Allah Teala adaleti emreder, iyiliği emreder. Ve ita'i zil kurba, akrabaya vermeyi emreder. Ve yenhâ anil fahşai, kötülükten alıkoyar. Vel münker, münkerden, vel bagyi ve taşkınlık yapmaktan alıkoyar. Ya'izukum, Allah size vaaz ediyor. Leallekum tezekkerun, umulur ki ibret alasınız. Ve kâle Teala, Allah Teala şöyle buyurur. Ve in âkabtum fe'âkibu bimisli mâ uqibtum bih. Ve in âkabtum, eğer siz cezalandırırsanız, fe'âkibu, cezalandırın, bimisli mâ uqibtum bih, nasıl cezalandırıldıysanız siz de öyle cezalandırın. Ve lein sabartum, eğer sabrederseniz, lehuve hayrul lissabirin, o sabredenler için elbette daha hayırlıdır. Hâzâ mâ yeteallaku bil kısmil evveli, bu birinci kısımla ilgili olan bölümdür. Ve emmel kısmü thâni, ikinci bölüme gelince el fadlu mesnunun, fadl sünnettir. Yani fadl demiş olduğumuz şey nedir? Fadl fazlalık kökünden geldiğini unutmamak lazım. Hani iyilik. İyilik yapmak nedir? Bu sünnettir. Mesnunun yani hilaful vacibi. Vacibin zıttına. Ve o kısmanı, bu da iki kısımdır. Fadlu ma'allah, fadlu ma'al mahluk. Allah'la beraber olan, Allah'a olan iyilik, evet, ve Allah'a karşı olan erdem de diyebiliriz. Fadlu ma'al mahluk, mahlukla beraber olan nedir? Bir erdem, bir iyilik, bir lütuf. Evet, fadlu ma'allah nedir? Ve zelke bil izdiyade, artırarak olur. Min nevafil taati, nafile itaatleri, gayril vacibeti. Farzın dışında nafile ibadetleri, itaatleri artırmakla olur. Misali bunun örneği kessünenir ravatibi, namazların sünnetleri gibi, ve kıyamil leyli, gece namazı gibi, ve nevafil siyami, nafile oruçlar gibi, vel hacci, hac gibi, ve sadakat, sadakalar gibi, ve gayri zalik, ve bunun dışında. Başka fadlun ma'al mahluki, mahlukla olan bir iyilik, yani insanlar olan iyilik. Ve zelke bil ihsani, bu da ihsan ile olur. Ziyadetun alel vacibi, farz olan üzerine yapılan bir şeydir. Fi sail ukudi, diğer akitlerde.
Vel fusuhi, fesihlerde, vel muamelati ve insanlarla olan davranışlarda. Misali bunun örneği. Kezziyadeti fi'themeni, fiyat arttırma gibi, min kıbilil müşteri, müşteri tarafından. Mesela diyelim bir şey alıyorsun 28 lira atıyorum. Al 30 lira, 2 lirası da benden sana bahşiş olsun gibi böyle yapmak nedir? Müşteri tarafından fiyatın arttırılması fadlu ma'al mehluk bölümüne girer. Ve ziyadeti fissil'ati, malı arttırmak. Min kıbilil bai'i, satıcı tarafından. Yani sen diyelim ki 1 kilo elma istedin adamdan. Adam sana ne yaptı? 1 kilo 100 gram, 1 kilo 200 gram kendinden fazladan verdi. Bu da nedir? Fadlun ma'al mehluktur. Tamam. Başka ne gibi? Vel İbrahim'in eddeyni. Başkasından alacağım var. Borcunu siliyorsun adamın. Benim senden alacağım var diye. Almıyorum. Helal olsun. Demek gibi. Vel vefai bil kardi kable hululi ecelihi. Vakti gelmeden önce borcu ödemek gibi. Yani sen diyelim ki misal borcu gelecek ayın başında ödemen gerekiyor. Şimdi para eline geçti. Ayın bugün kaçı? 9'u. Gidiyorsun adamı şimdiden ödüyorsun. Bu nedir? Fadlun ma'al mehluk bölümüne girer. Burada kalsın ister. Çünkü vakit doldu. Evet, bugün ne işledik? Biz la darara ve la dirara kuralının altında 6 kural vardı. Bir kural öncesinde işlediydik. Bugün de diğer 5 kuralı işlemiş olduk. Ondan sonra 16. kuralı da işledik. 16. kuralda nedir? Adalet her şeyde farzdır ama iyilik yapmak da nedir? Sünnettir dedi. Bunları da kendi arasında iki kısma ayırdı. El-adlu ma'allah, el-adlu ma'al mahluk, el-fadlu ma'allah, el-fadlu ma'al mahluk diye iki kısma ayırdı. 16. kural da burada bitirdi. 17. kuralı da kaldık. Bunu da bir dahaki dersimizde işleriz inşallah. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.